Bataklı Çiftlik Köyü'nde üç dönümlük alan üzerinde üç yıl önce üretimine başlanan aronya meyvesinde ilk hasat yapıldı. iki yüz kilo aronya toplayan Düzceli çiftçi Saim Yavuz, tarlasında fındığa alternatif bir ürün olması için bu meyveye yöneldiklerini ifade etti.
Ağaçları diktim böyle.
Bunun üçüncü senesi bu sene bitiyor.
Yani meyve vermeye başladı.
iki bin yirmi yılında ektik biz bunları tarlaya. Dolayısıyla <clears throat> ürün yılı bu sene topluyoruz. Tabii fındık gibi, pancar gibi, ne bileyim başka diğer çiftçinin ürettiği diğer ürünler gibi henüz tanınan bir ürün değil. Dolayısıyla piyasası sadece tanıyanlar açısından geçerli olan ve ekenler açısından geçerli olan bir durumu var. Suyu seven bir bitki bu. Tıbbi aromatik bir bitki. Suyunu eksik etmiyoruz. E, bu arada <clears throat> organik bir e, firma e, firma ile de sözleşme imzaladım. E, onların önerdiğinin dışında herhangi bir gübre, suni gübre, zirai ilaç kesinlikle kullanılmıyor.
Tamam, hepsini anlatma.
E, iki bin yirmi yılında e, Kasım ayında bunları diktik.
Tamam.
Bunlar dediğimiz aronya fidanlarını diktik.
Neden aronya fidanı?
Aronya fidanı tıbbi aromatik bir e, bitki. Alternatif bir ürün olur düşüncesiyle. E, diğer bahçelerimizde kavak ve fındık ekili. E, farklı bir ürün olduğu için bunu tercih ettik. E, tabii bir zahmet olmadan olmuyor. E, yani tarlanın bakımını bir kere zaten yapmak gerekiyor genel anlamda. Ama aronya'nın da özellikle e, sulama ihtiyacı yoğun, yüksek bir bitki. Dolayısıyla bir sulama teşkilatı, damlama sistemi kuruldu. E, <clears throat> şu anda motorun sesi zaten geliyor. E, her akşam bir saat kırk beş dakika arasında bir sulama gerçekleştiriyoruz. Bunun haricinde genel bir temizliğini yapmak gerekiyor. Şu anda tarlamız ürüne oturduğu için ot mücadelesine ara verdik tabii.
Yani fındıktan daha mı zor?
Yok, fındıktan zor olduğu söylenemez ama bir emek vermek gerekiyor buna da.
Peki neden bu ürün?
Bu ürün yani bir kere sağlık açısından faydalı bir ürün. Artı belki fındıktan veya çiftçinin ürettiği, ektiği, biçtiği ürünlerden daha fazla getirisi olabilecek bir ürün olarak da değerlendirmek gerekiyor.
Yani ekonomik olarak.
Ekonomik olarak evet. Ee, <clears throat> yani ilk, ilk üç sene belki ürün vermeyebiliyor. Daha sonra iki yıllar işte ürüne oturmuş oluyor. Dördüncü, beşinci yılda tamamen oturmuş oluyor.
Ne kadar bir alanda ektiniz?
Ben şu anda Aronya'nın ekili olduğu alan üç bin metrekare. Yani altı yüz adet e, kök.
Ne kadar ürünü alıyorsunuz buradan?
Şimdi tabii bu ürün e, verimi gittikçe yıllar itibariyle yükselen bir durum arz edecek. E, bu sene e, ilk ürünümüz yüz elli iki yüz kilo civarında bir ürün e, almış olacağız.
E, ama mesela beşinci altıncı yılda bunun bir buçuk iki ton arasında olmasını bekliyorum.
Peki şu an fiyatı nedir?
Şu an fiyatı yüz elli iki yüz elli arasında değişen bir aralıkta satıldığını biliyorum. Yani bunun organik olmasıyla ilgili fiyatı artış gösterebilir. Kurutulmuş olması itibariyle fiyatı artış gösterebilir, yükseklik gösterebilir. Bu aralıkta yani fiyat. Kan dolaşımını düzenleyici bir etkisi var. Bağışıklığı, özellikle bağışıklığı güçlendirici bir etkisi var. Tabii bunu da belli bir oranda tüketmek gerekiyor. Yani bağışıklığı güçlendirici, güçlendirmek amacıyla sürekli yüklenilirse bu sefer ters bir etki yapabilir. Bunun tüketilmesi gereken miktar işte sabah yirmi yirmi beş, ortalaması yirmi beş olmak üzere, akşam da yirmi beş ortalama olmak üzere, yani iki avuç hesabı diyebiliriz daha anlaşılır olması açısından tüketilebilir. Bu durumda bağışıklığı güçlendirici etkisi, kan dolaşım düzenleyici etkisi, daha doğrusu sayılan sağlığa faydalı etkileri üst düzey oluyor.
Talep nasıl?
Talep şu anda ürün kendini tanıtan bir süreci yaşıyor. Yani hem bunu tüketmesi gereken insanlar bunu tam bilmiyorlar. Üreticiler, yani üretici olma potansiyelindeki olan insanlar da yeni yeni bunu öğreniyorlar, tarlalarına ekiyorlar. Dolayısıyla yani böyle kulaktan kulağa mı desek, böyle bir kendini geliştiren bir durum var şu anda. Bunun ana vatanı Amerika ve Rusya olduğunu, kuzey bölgelerinin özellikle olduğunu söyleniyor. Ancak Avrupa'da da Polonya'da ve Almanya'da yoğun bir şekilde ekildiğini de biliyoruz tabii.